Merhaba arkadaşlar, A Y T fonksiyon uygulamaları orta derece bir sorumuz. Fx eşittir eksi üç x artı beş, gx eşittir x kare eksi altı x artı dokuz, hx eşittir bir artı iki üzeri eksi x. Arkadaşlar bu fonksiyonlardan hangileri daima azalandır diye sormuş. Şimdi x yerine birinci öncülümüzde değer verdiğimizde eksi ile çarpıldığı için sürekli olarak fonksiyonumuz azalacaktır. O yüzden bu fonksiyonumuz sürekli azalan, daima azalan fonksiyon olacaktır. Arkadaşlar ikinci öncülümüze baktığımız zaman x kare var. X karede arkadaşlar e, fonksiyonumuz sürekli azalan bir fonksiyonumuz değil, değildir. Bazen artan bir, <clears throat> aynı zamanda artan da bir fonksiyondur. O yüzden buna e, çizgi çekiyoruz. Üçüncü öncülümüze bakalım. bir artı iki üzeri eksi x. Arkadaşlar bir artı iki üzeri eksi x. Eksi x'i şu şekilde yazabiliriz. bir artı bir bölü iki üzeri x şeklinde yazabiliriz. Biliyorsunuz arkadaşlar e, kesirli sayılarda payda büyüdükçe sayı küçüleceği için burada da sürekli olarak ne olacaktır? Azalan bir fonksiyon olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar birinci ve üçüncü öncülümüzdeki e, fonksiyonlarımız daima azalan fonksiyonlardır.